Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Galatasaray Üniversitesi'nin iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı yurt dışı öğrenci kabulü için T R Y Ö S'ü nasıl kabul ettiğini anlatmaya çalışacağız. Öncelikle sadece kendi yaptığı YÖS sınavını kabul ediyor ve bir de T R YÖS sınav sonucunu kabul ediyor. Yani başka YÖS sınavları ve diğer başvuruları kabul etmiyor. Kendi yapacağı sınavın sınavı da e, sınavında tavan puan yüzde elli başarı istiyor. Yani eğer yüz puansa maksimum puan elli puan. Eğer maksimum puan beş yüz ise atıyorum iki yüz elli puan e, minimum puan istiyor. Bununla ilgili bilgilere şu an ihtiyacımız yok bizim. Bizim şeyimiz T R YÖS. Peki T R Y Ö S'te ise malum beş yüz tam puan vardı. beş yüz tam puan üzerinden dört yüz puan ve üzeri e, puanınız varsa Galatasaray Üniversitesi'ne başvuru yapabiliyorsunuz ama bazı şartları var. Şartlar şöyle: sekizinci, dokuzuncu ve onuncu maddeler. sekizinci maddedeki o başvuru koşulları, yani YÖK'ün belirlemiş olduğu, yani yabancı öğrenci olma dilim sürçtü. Statüsüne sahipseniz eğer zaten onu zaten sağlamanız gerekiyor. dokuzuncu maddede başvuru usulü. O da da online başvuru yapacak. Şurada linki var. Aşağı iniyorum. Bakın şu online başvuru sistemi var. Buradan online başvuru yapıyorsunuz. İstemiş olduğu belgeleri eksiksiz ve usulüne uygun şekilde yüklüyorsunuz. Bir de bu önemli. Birçok üniversite bunu istiyor ama yani çok kontrol etmiyor bazı zamanlar ama bu üniversite bunu bizzat burada belirtmiş. Öğrenimi sürdürmek için gerekli maddi imkanlara sahip olduğunu belgelemek ve bu belgeyi de bu yükleme esnasında buraya göndermeniz gerekiyor. Başvuru tarihleri otuz Temmuz'da başlıyor. otuz Temmuz'da on bir Ağustos arasında başvuru süreci var. Bu süre içerisinde siz T R YÖS ile başvurabiliyorsunuz. dört yüz, dört yüz puan ve üzerine puan varsa. Ama sekiz maddeyi sağladığınızı varsayıyoruz. dokuzuncu madde ve onuncu maddeye bakalım. O da şu yönergemizde. Şu aşağı inelim. Bakın burada biraz sonra anlatacağım onu. Bakın e, D E F B iki istiyor. Onu biraz sonra söyleyeceğim. dokuzuncu madde. Evet. Bu sekizinci madde tipik yurt dışı öğrenci şartlarını sağlayıp sağlamadığını ölçüyor. dokuzuncu madde başvuru üzerine işte gerekli bilgiler, yani online sistem üzerinde son altı ayda çekilmiş bir fotoğrafla başvuruyorsunuz. Ve burada en önemli şey bakın ter-, şey tercihler. İşte hukuk fakültesi, iktisat İdari Bilimler Fakültesi, işletme, iktisat gibi iletişim fakültesi, fen fakültesi bölümlerine en fazla beş tercih yapabiliyorsunuz. Mühendislik ve Teknoloji Fakültesi'nin bölümlerine ise en fazla iki tercihte bulunabiliyorsunuz. Yani toplam yedi tane tercih. Sosyal bölümler için beş tercih, mühendislik ve teknoloji bölümleri için de iki tercih de Hakkınız vermiş, tercih hakkı veriyor size. Bakın asıl önemli olan şey madde on. Madde ondakileri sağlamanız gerekiyor diyor. Bunların zaten birçoğunu sağlıyor olmanız lazım zaten. Diğer üniversiteler bunu istiyor. Buradaki en önemli belge, bakın şuradaki, evet, i belgesi. Bu çok önemli. Bu D E F sınav sonucunu istiyor. Yani Fransızca dil bilgisine sahip olduğunuzu çok yüksek değer istemiyor aslında. Yani C bir, C iki istemiyor ama B iki istiyor. Yani ortanın üzerinde bir seviye istiyor. Eğer Fransızcanız bu en az B iki seviyesinde belgeleyemezseniz eğer, bu D E F sınavında Fransa Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı bir sınav nasıl geliyor onları kendiniz araştırmanız, araştırmanız lazım. Buradan eğer B iki düzeyi belgeniz varsa bu üniversitemize, tabii bu üniversiteyi unutmayalım. Çoğu insan bunu özel üniversite, vakıf üniversitesi zannediyor. Hayır, bu üniversite bir İstanbul'da bulunan devlet üniversitesidir. Unutmayalım bunu. Burada bu yönergede ilgili bilgiler var. Şuradan tekrar aldığı karara bakalım. Başvuruları söylemiştim. Şurada otuz Temmuz'da başlıyor, on bir Ağustos'ta bitiyor. Sınavla ilgili bilgiler vermiş. kırk tane soru soruyor. Sosyal bilimlerden kırk tane, sayısal bilimlerden kırk tane. Bu, ha, eğer bu sınava girmek isteyen arkadaş varsa e, toplam yüz seksen dakikalık gerçekten <laughs> uzun bir sınavmış. Evet, şimdi dört yanlış bir doğruyu götürüyor. Ona geçiyorum. Ha, bizim için önemli olan arkadaşlar burası. E, siz de tr-yös dört yüz puan varsa eğer üzeri bu üniversiteyi istiyorsanız ders en az B iki belgeniz varsa bu durumda otuz Temmuz on bir Ağustos'ta başvuruyorsunuz. Bla bla bla. Bakın aynı zamanda bu başvurudan sonra hem bu sınavla ilgili hem de tr-yös kontenjanı ayırıyor. Onu birazdan göstereceğim. Her bölüme birer tane ayırmış. Ee, onun tabii siz başvuru esnasında sizin sınav sonuç belgeniz olduğu için tr-yös sınav sonuç belgesi, bundan, bunu yüklüyorsunuz ve o kontenjan dahilinde sizin yerleştirmenizi sağlıyor. yirmi beş Ağustos'ta belli oluyormuş. Bu arada onu da söyleyelim. Bakın şurada da en altta da kontenjanlar var. Evet. Şöyle birazcık ufaltayım. Evet. Bakın hem kendi sınavına birer kişi vermiş tüm bölümlerine, kaç bölüm varsa bu üniversitede. Aynı zamanda da bakın tr-yös'le eğer dört yüz puan ve üzeri puanınız varsa işte bilgisayar mühendisliğine bir kişi, endüstri mühendisliğine bir kişi, Fen Edebiyat Fakültesi'nin bölümlerine birer kişi, İşletme İktisat gibi bölümlere birer kişi, hukuka birer kişi, İletişim Fakültesi'ne bir kişi alıyor. Aslında kontenjanlar e, birer kişi verilmiş bu üniversitenin takdiri. Bu şekilde durumu değerlendirerek eğer bu üniversiteyi istiyorsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyoruz. Kolay gelsin.